Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars 10.000 kupa yolculuğu bölüm kaç hemen bakıyorum, hemen bakıyorum. Bölüm 4. Aynen öyle. Bölüm 4. Arkadaşlar şimdi ben bu videoyu Minecraft Hardcore serüvenin bittiğinden sonra çekiyorum. 2 bölüm çektik. İkinci bölüm 8 dakika oldu lan. Mağaraya gireyim dedim. Aga her şey günü şeydi, güzeldi. Şimdi başlayalım. İlk olarak ben bir Edgar'ımı alırım. Var mı? Yok bende. Tamam, bunu seç. Şuradan dükkandan hemen şunu alalım ve şanslı günümdeyim. Bakın burada şanslı günüm diyor. Bir sürü şey alacağız. Ve bugün Bo alacağız. Bakalım. Evet. Bugün 405. Bugün 450 kupa alma şeyle çıkıyorum. Başla. Başlattım ilk bölüm. Bugün tekim. Arkadaşımı çağırdım, gelmedi. Gelmiyor. Neyse. Bugün bu arada cuma, neden video gelmediğini söyleyeyim. Hem Minecraft Hardcore çektim. Hem Brawl Stars. Hem de bir tane daha video çekeceğim. Ne çekeceğimi şu anda bilmiyorum. Sağ üstte kamera olmadığı için sıkıntıdayız. Ve Natix diye bir oyuncum. Tekliğe gireyim. Ya sen ne ezik bir kişiymiş. Bana sayar bu el. 5 ki. Çık. Kupa. Başla. Hadi. Hadi. Yan. Yan. Ya. Neyse güzel, tamam. Al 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 al. Hemen çık. Şunu al. Bo 845 şimdi aç. Aa tamam, açarız biz bugün. Bekle bir dakika, Bo'yu açalım. 15 açıyorum. Açtım. Helal olsun bize. <laughs> İkinci karakter yani bu da geldik şu an. Aa, neyse, Emzi alıyorum. Yani ben Emziciyim. Ben Emzi'yi çok severim, oynarım. Haydi diyorum. Bunu bir yükseltmesini yapalım.
Bunu da yükselt ya, yükselt. Seç. Savaşçılar, hemen şunu alalım. Sonra bak şimdi. Başla. Süper Ender, okey. Şu anda çok güzel bir şekilde akıyorum. Teklifler ücretsiz diyor. Aa, güzel. Başla. Destansı güzel. Tamam. Aa, bu ne lan? Ender. Süper Ender. Ücretsiz. Aç şunu. Gizemli. Rico. Oo tamam, şimdi seç. Tamam, dördüncü star hediyesi. Süper Ender. Oğlum bugün çok iyi. Ender olmadı, tamam. Neyse bak. Hardcore'da demek ki şanssızlığımı 60 destansı. Brawl Stars'ta güzel bir şekilde akıyoruz. Heh, Süper Ender. Şöyle azıcık daha şunu alayım, üstü alayım. Tamam. Savaşçılar diyelim. Bu oda bir şey var mı? Yok. Seç bunu, oynayalım. Hadi bakalım. Evet. Lan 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 lan. Heh, tamam. Aa, çift hesaplaşma açtık. Neyse sıkıntı değil. Böyle daha eğlenceli. Bugün çift hesaplaşma... Ne konuşuyorum lan? Oğlum bugün dilim birbirine tutuldu. Çok yorgunum. Şu ultiyi birinde kullanacağız ama kimde? O şanslı kişiyi arıyorum. Hesaplaşma ne ara? Janik mi lan benim takım arkadaşım? Yok. Değilmiş. Helal. Helal. Ezvindi. Devam. Direkt çıkacağım. Alalım. Neymiş? Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Şöyle bunu alalım. Tamam, karakter değiştiriyorum. Edgar güzeldi. Aha, süper kupa mı ne lan o? Ya yine çift hesaplaşma açtık. Unuttum. Şimdi bakalım. Hemen lan. Niye hareket etmedi? Gidelim. X etmiş. Bir ultim dolsun. Doldu. Ben niye bugün dolsun.
Ezvin. Kolaydı. Direkt çık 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 çık. Açıyorum. Açtım. 9, 8, 7. Oo güzel güzel. Tamam. Parlamadı. Parlamadı. Güzel, çok iyi. Güzel. Şöyle. Bunu alalım. 1000 altın. Bir tane daha. Güzel. Şöyle buradan hemen 100 altın. Şöyle savaşçılar diyelim. Ne oynasak, ne oynasak. Edgar'dayım. Aa, ücretsiz diyor. Alalım. Bize uyar. Tamam. Tamam devam edelim. Direkt saat 14.12. Hadi bakalım. Yine neyse. Bugün hatırlamayacağım herhalde. Çünkü çok şey oluyor. Ya unutuyor muyum? Hemen gidelim. Evet, orada iki kişi alırım. Aldım ben onu. Şurada. Ben de bana saydı. Birini öldüremedi. Ezvin. Bak, oyun modu değiştir. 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 Oyun modu değiştireceğim. Oyun modu değiştireceğim. Oyun modu değiştireceğim. Ne çıkacak? Uzatma. Hadi. Ne o? Baz mı? Tamam devam. Oyun modu değiştireceğim. Bekle. Ya hayır ya, oyun modu. Tek. Tamam güzel. Şimdi Bir dakika. Evet. 500 kupa kasıyoruz bugün. 500'e. 100 kredimiz daha var. Tamam. Bir el daha atalım. Edgar bu el Edgar full bu maç. Ya bugün full Edgar oynayacağım çünkü çok sardı. Ha bir de 8 bit alacağım. Şimdi o şeyini deneyelim. Gidelim. Direkt şunların hepsini alacağım. Oynayacağım. Oynuyorum. Sağ olasın o bunları bırakan. Hemen hızlı. Gel gel gel. Tamam güzel. Şimdi gidelim. 8 yükümüz var şu anda, geleni geçeni yenerim. 3 kişi kalmış. Sağ olasın. Of. 11 yük. Can bir dost. Tamam. Burada mısın? Gel. Biliyorum senin burada olduğunu. Yani Ezvin'di. Mal benim orada olmadığımı sandığı için çok kolay bir şeydi yani. Çok kolay yendim. Ya direkt aç. Zaten bu da direkt açılıyormuş. Hemen hızlı bak. Hızlı hızlı. Hiç hiç. Aa, olmadı lan. İstediğimi yapamadım. Neyse. Güzel yine de bir şeyler verdi. Aha Colt'u alalım. Colt'u. Colt güzel. Güzel. Şimdi savaşçılar diyorum. Buradan 8 bit alıp bunun hepsini bir yükseltelim. Yükseltebildiğim kadar. Tamam. Şimdi senin buradan kostümün ermiş. Yapıp buradan seni seçip geliyorum. Buradan açıyorum hemen. Tamam. Ender çıktı. Sıkıntı değil. Tamam. Bir el daha atalım da öyle. Bunu bu arada bu iki videoyu yani şimdi Brawl Stars'la siz bugün ben cuma, siz cumartesi izleyeceksiniz. Brawl Stars artı Minecraft videosunu cumartesi günü atacağım. Cuma günü atmadığım için. Pazar bugün bir video daha çekeceğim. Yarım saatlik. Pazar günü de yarım saatlik video atarım. İyi. Yani şu anlık iyi. Ya bugün neden video atmıyorum? Hem ben bugün okulda nöbetçiydim. Çok yorulduğum için. Çok şeyim yani. Şimdi editleyecek halim falan da yok. Çok yorgunum. Bugün saydım okulda kaç kat inip çıktığımı. 40 kat toplamda inip çıktım ve en az bir 50 koridor dolaşmışımdır. Çok yorgunum. Zaten sesimden de anlaşılıyordur. Şu an boğazımın telleri inceldi. 2 tane sınıf boştu. Var ya yani gideceğim hepsini dövecektim de.
Sağ olasın. Sağ ol. Al lan. Al lan. Hayır. Neyse. İlk 3'e girdik. Çıkış diyorum. Buradan devam. Çıkış. Aldık mı? Aldık. Hiper şarj. Kime? Kime? Hiper şarj. Okey, Mortis ben zaten severek oynadığım bir şeydir. 500 kupaya. Bekle. Colt oynayacağım. Colt yok. Neyse azıcık yükseltelim. Direkt seç Colt'a giriyorum şu anda. Bulunan oyuncu 10. Birkaç el daha atarım. 500 kupa yolculuğu 10 edge maç desek. Düşünüyorum da zor ya. Hemen. Lan hayır hayır hayır. Evet. Bu arada ben eskiden Colt'u o kadar çok seviyordum ki. Yani şimdi hala o sevgim var ama çok değil. Alalım. Hayır. Ulti boşa gitti. Ulti gitti. Şunu attı. Neyse alalım, bunun canı az ya. Ya bu çok az vuruyor bak şimdi bak mesela. Gördün mü? Hayır yani bir mermide yani çok az mermide çok vuruyor. Onu demek istemiştim. Hemen. Lan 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 lan. Lan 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 lan. Oğlum adamın şeyini ölüyorduk. Gel. Oradan bana geçiş. Oralarda. Heh, aferin lan sana. Helal. O benim öldürdüğüm Jesse sağ olsun bu maçı bana winletti. Direkt direkt. Yeter mi ya? 15 dakikadır oynuyorum. Yeter mi? Orada kaç? 16. Frank senin şunu aksesuar. Hani nerede o? Yeni diyor. Tamam. Ben bir dahaki bir tane de Mortis atacağım.
Bunları almak istemiyorum. Direkt girelim. Bir tane de Mortis atacağım. 20 dakikalık bir video olsun bu. Bak. Minecraft Hardcore bölüm 1 ana hatlar bitti. 74 görüntülenme 21 saatte. Brawl Stars 10.000 kupa yolculuğu bölüm 3 94 görüntülenme. Ve benim en güzel kapak fotoğraflı Mobile Legends Bang Bang kapak fotoğrafı. Aa. Eksi yedik. İlk yenilgimiz hayırlı uğurlu olsun. İlk eksimizi yedik. Neyse, sıkıntı değil. Aa, tam 420 kupada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Bekle, görev var mı? Tamam. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Onu da yanlışlıkla seçtik. Bekle. Neden böyle oldu? Heh. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın dediğim gibi. Bay bay. Brawl Stars 10.000 kupa yolculuğuna bir adım daha attık. Az kaldı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.